Venüsün horoskopumuzda bulunduğu burç, kişinin nasıl ilişki kurduğunu, kendi değeri hakkında ne düşündüğünü, nelere değer verdiğini, neleri arzu ettiğini ve sevdiğini açıklar. Venüs Koç burcundaysa ilişki kurma biçimi direkt, hızlı ve sevgiyi ifade edişi biraz ben merkezci olabilir. Bu kişilerin hislerini açıkça düşünmeden gösteren, ilgi duyduklarının arkasından aktif olarak giden bir yapıları vardır. İlişki kurmakta çok heveslidirler. İlişkiyi başlatırlar. Ancak devam etmekte zorlanabilirler. Çok talepkar olabilirler. Venüs Koç'ta zarar gördüğü için kişi ilişkilerinde rekabetçi, hevesli, istekli ve itirazlı olur. Dürtüsel hareket eder. Maddi konularda girişkendir. Ancak kazandığını elinde tutmakta zorlanır. Tutumlu olmayı öğrenmesi gerekir.
Arkadaşlar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz